Patronum olarak geldiğini düşünmüş olabilir ama yalan değil sonuçta.
Göm, göm kardeşini biraz daha göm.
Hayır görmüyorum ablacığım ya. Ya abla olarak uyarıyorum.
Öldürmeye kalktı diye. İnanamıyorum sana ya.
Aldatmak dizisi yeni bölümde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde öncelikle Sezai artık İpek için en doğru kararı verdi. Sezai asla Güzide'yi bırakmayacak. Yeni bölümde Tarık'ın hükmü altındaki Yeşim bir kez daha Güzide'den yardım ister. Dündar'ın peşini bırakmamak için türlü yöntemlere başvurması Yeşim'in hayatını gittikçe zorlaştırır. Maalesef dizimizin son bölümü ve herkes hak ettiği cezayı bulacak diyebiliriz. Bu sırada bildiğiniz üzere Yeşim, İpek ve Tarık katiller ve bunu her zora girişlerinde yapmaktan çekinmezler. Dolayısıyla bu üçgene Güzide son sözü söyleyecek desem yeri olur. Peki sizlerin yorumları nelerdir? Düşüncenizi ve fikirlerinizi aşağıda bekliyorum. Aldatmak dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.